Ülkemin güzel insanları, doğru ustayı bulun. Devamlı ona gidin. Ve araçlarınızı böyle sıkıntılı bir vaziyette bırak. Aracın motoru yok. Aracın motoru arabanın içinde. Aracın sahibi aracı bir tamircide söktürüyor. Tamirci işin içinden çıkamayınca bize getiriyor arkadaşlar. Bir yakınımızın aracı. Demem o ki kendinize kaliteli bir usta bulun. Aracınızdan anlayan ve işini severek yapan bir usta bulun ve aracınızı o şekilde söktürün. Gelişi güzel yerde.